Eğlenceli şeyler yapalım. Yani hep aklında böyle mutluluk var, pozitiflik var, eğlence var, neşe var. Ama gel gör ki diyor benim yüzümden aslında bir şeyler yolunda gitmedi. Bunu ben telafi etmek istesem de her seferinde kendi kibrime kapıldığım için, hatalarımı görmemekte ısrar ettiğim için, hatalarımı kabul etmemekte ısrar ettiğim için biz bu noktaya geldik diyor. Ya aferin sana yani, ne diyelim şimdi. Ama diyor bak sen beni böyle görüyorsun, tamam mı? Böyle tanıyorsun ama biliyorsun ki benim gözüm, kulağım, kalbim, her şeyim sende. Yani ben seni istiyorum, seni seviyorum, senin yanında mutluyum. Seninle olduğum zaman kendimi iyi hissediyorum, mutlu hissediyorum. Senin yanında olduğum zaman kendimi daha iyi bir insan olacakmış gibi hissediyorum. Kendime çeki düzen vermeye çalışıyorum. Senin yanında daha iyi görünmeye çalışıyorum diyor. Ve diyor ki seninle olmak bir cesaret gerektiriyor. Yani bir bedel gerektiriyor. Bir fedakarlık gerektiriyor ve ben bunun farkındayım diyor. Bunun için de benim bazı bedelleri ödemem, bazı fedakarlıkları yapmam ve bazı şeyleri göze almam gerekli. Bunun o kadar farkındayım ki dedi. Burada karşılıklı olarak aklınızdaki kişiyle duyguların devam ettiğini, sürdüğünü görüyorum arkadaşlar. Aranızda bir ruh bağı var, gönül bağı var. Aklınızdaki insanın da kalbi, aklı, ruhu sizde. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Fakat bu insanın size hataları olmuş arkadaşlar. Bundan kaynaklı da bu insan bazı noktalarda geri dönülmez şekilde size hatalar yapmış olabilir. Bu yüzden şöyle diyor, yani ben sana geleceğim ama geldiğim zaman da beni reddetmemen lazım. Yani sağlam bir şekilde gelmem gerekiyor ki ben sana o cesaretle geldiğimde bir şeyler yapabileceğimi gör istiyorum. Bir şeyleri göze aldığımı, senin için fedakarlık yaptığımı gör istiyorum diyor. <laughs> Ya bu insan aslında size karşı çok dolu. Hem kalben hem ruhen. Yani mental olarak da sizi sürekli düşünüyor arkadaşlar. Aklındasınız bu kişinin. Ama bunu çok dile getiremiyor. Getirmek de istemediğini görüyorum. Biraz ketum da bir enerjisi var aklınızdaki kişinin. Aklından çok güzel böyle senaryolar geçiyor. Güzel şeyler düşünüyor. Hayaller kuruyor ikinizle ilgili. Ama bazı noktalarda dediğim gibi ya çok basiretsiz kalıyor bu insan ya da zamanındaki ya size karşı yaptığı hatalardan kaynaklı nasıl bir tavırla, nasıl bir davranışla karşınıza çıkacağını şu an hesap kitap yapıyor. Bunları düşünüyor arkadaşlar. Ama bu insan sizi seviyor ya. Bunu söyleyeyim yani. Hani aklında bunlar var şu anda. Duyguları çok yoğun. Bir şekilde size geri dönmeni, sizin gönlünüzü almanın planlarını yaptığını söyleyebilirim. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.